Kıl dönmesi ameliyatı sonrası. Kıl dönmesi ameliyatı yapılan hastaların en büyük kaygıları ki etraftan duydukları, yaklaşık olarak bir ay kadar üzerine oturamadıkları, simit benzeri bir takım desteklerle oturması gerektiği, uzun süre banyo yapamayacağı ya da çok uzun süre pansuman gerektirdiği gibi kaygıları bulunmakta. Ancak e, pilonidal sinüs dediğimiz kıl dönmesinin ameliyatından sonra hastaların bir ya da iki gün sonra banyo yapabileceğini, arkasından e, çok uzun bir kereden fazla çok uzun süreli pansuman gerektirmediğini hastalarımıza anlatmaktayız. Oturma işine gelince ise eğer hastalara flap çevrilmiş ise bu flap'in problem yaşamaması adına hastalardan bir hafta kadar oturmasını istemiyoruz. Ancak yürümek, yatmak, dolaşmak, gezmek gibi her türlü aktivite oturmak hariç serbest.